8. Paslaşarak kullandılar. Yekta bir kez daha Emre'nin bulunduğu bölgeye. Emre kafa ve gol! Ceyhun'un golü, Galatasaray 1-0 önde.
Çok Son anda Emre Çolak topu tuttu bak. Çok sert geldi top ona ama Ceyhun'u kutlamak gerekir yani gerçekten ne kadar böyle çalışkan olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Temin direkten döndü topu, şimdi kafaya golü attı. Yani oraya denemesi, gitmesi, araması gibi.
Arka arkaya gelen Galatasaray atakları sanki golün habercisi gibiydi. Elazığspor savunmasının bunalmaya başladığı anlarda işte bir kez daha izleyelim. Yekta'dan Emre'ye. Emre sol ayağının dışıyla Şimdi Erol kaptırırsa tehlike. Umut orada, ters tarafta Drogba da var. Drogba'ya doğru. Drogba ve gol! Galatasaray farkı ikiye yükseltti. Orada savunmanın da bir teması olabilir.
El hareketi yaptı. Evet.
Ardından da golünü kutladı arkadaşlarıyla birlikte. İkinci golün sevincini böyle paylaşıyor Drogba. Zülküf çok kızgın.
Çok güzel ama güzel bir kafa vurdu.
Şu ana kadar çok iyi kurtarışlar yaptı ama
Çok da sıçramadı zaten. Ya bunda yapabilecek bir şey yok.
burada bir yine savunma hatası. Umut, offside yok. Drogba vurdu ve ikinci kez kafayla Zülküf'ü mağlup etmiş oldu Galatasaray takımı.
Umut'un topu ortalamada da bakışı, arkada Drogba'ya görüşü. Gerçekten iyi kafa attı Drogba. İyi bir anlaşma yani.
Ve Can kendisini gösterdi, ileri çıktı. Şimdi uzaklardan bir vuruş ve gol! Sabri topu ağlara gönderiyor Galatasaray. Farkı 3'e çıkarttı. Elazığspor kalecisi Zülküf'ün de büyük hatasının bu golde payı vardı şüphesiz.
Şanssız bir yakaladı ama <laughs> Sabriye dedik ya, 3 tane yer değiştirdi ama işte bazen eleştiriyoruz yani yanlış orta yapılıyor diyor, yanlış pas veriyor diyorsun ama işte bazen de deniyor bunları. Ve
İşte Sabri, Zülküf için talihsiz bir an. Sabri sert bir şut çıkarttı ama Zülküf yerden seken topu tam kaleciye gelirken seken her top.